Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. 27 Temmuz XRP Fiyat Tahmini. XRP, dalgalı birkaç haftanın ardından nefes almaya başladı. Keskin bir yükselişin ardından gelen hızlı bir gerilemeye rağmen, XRP fiyatı nispeten istikrarlı bir seyir izliyor ve şu anda yatay bir aralıkta işlem görüyor. Analistler, bunun bir sonraki büyük hareketten önce sağlıklı bir konsolidasyon aşaması olabileceğini söylüyor. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Haftalık grafikte XRP, uzun vadeli bir yükseliş trendinde olmaya devam ediyor. 2.93.00 dolar civarındaki önemli destek seviyelerinin üzerinde tutunuyor ve daha yüksek dip ve daha yüksek tepe noktaları oluşturmaya devam ediyor. Yükseliş momentumu bozulmamış olsa da, düşüş yönlü bir ayrışma oluşmaya başlıyor. Bu ayrışma henüz doğrulanmadı, ancak gerçekleşirse geçici bir zayıflığa işaret edebilir. Gelecekteki direnç 4,33 ile 4,72 dolar arasında. Ancak bundan önce XRP'nin 3,25 dolar seviyesini geri kazanması ve mevcut dalga yapısındaki kilit bir alan olan 3,84 dolar seviyesine doğru ilerlemesi gerekecek. Günlük grafikte XRP yakın zamanda 3,40 dolar civarındaki desteğini kaybederek 2,90 dolar aralığına geriledi, ancak hızla toparlandı. Bu, alıcıların bu bölgeyi savunmak için harekete geçtiğini gösteriyor. Şimdi ise 3,33-40 dolar aralığı kısa vadeli bir direnç haline geldi. Boğalar bu aralığı geri kazanabilirse, bu olası bir trend dönüşüne işaret edecek ve daha yüksek fiyatlara kapı açacaktır. Teknik olarak, fiyat hala bir düzeltme modeli içinde hareket ediyor. Piyasanın, bir sonraki yükseliş dalgası başlamadan önce C dalgasının daha da düşebileceği bir ABC düzeltmesi görme ihtimali var. Fiyat 2,75 doların üzerinde kaldığı sürece, yükseliş yapısı bozulmadan kalır. XRP 2,75 doların altına veya daha da altına, yani 2,65 dolarlık kritik seviyeye düşerse, yükseliş senaryosu zayıflayacak ve piyasa daha derin bir düzeltmeye doğru kayacaktır. Ancak şimdilik piyasa istikrarlı görünüyor. XRP önümüzdeki günlerde 3,25 doların üzerine çıkabilirse, 3,84-30 dolar aralığına doğru yeni bir yükseliş başlatabilir. Aksi takdirde daha fazla yatay hareket veya son bir düşüş yaşanabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.